Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Efendim herkese merhabalar. Sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk diliyoruz hepinize. Dün için binlerce teşekkür ediyorum. Ya bilen bilmeyene, duyan duymayana anlatsın. Bundan sonra artık her öğlen T V sekiz ekranındayız. Hepinizi bekliyoruz. Türkiye'nin konuşan, konuşturan programı Zahide Yetiş'le Sence başlıyor efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Instagram adresimiz Zahide Yetiş'le Sence, TikTok adresimiz Zahide Yetiş'le Sence. Ben de konuşmak istiyorum Zahide Hanım. Şimdiye kadar sustumdan oldu, artık burama kadar geldi. Her şeyi konuşacağım. Ben de derdimi anlatacağım. Bence istediğimi söylemek istiyorum diyorsanız buyurun gelin. Stüdyo sizin. Sizi burada bekliyorum. Önce bana bir mesaj atın ya da istiyorsanız video gönderin. Konuşalım karşılıklı. Sonrasında sizi burada bu koltuklarda ya da bu koltuklarda bekliyor olacağım. Bekliyoruz ve başlıyoruz. Hoş geldiniz. İki hoş hanım var karşımızda. Büşra Mızrak. Büşra Hanım diyor ki güzellik benim tercihim. Genç ve güzel bir kadın, özgüveni yüksek bir kadın ve İrem pek uğurlu.
Hı hı.
Uğurlu bir kadın mısınız gerçekten? Öyle soyadı gibi.
Ee, yani göreceli.
Göreceli. Ona göre ise insanın en güzel hali yine en doğal hali yüzümüzdeki çizgiler yaşlanmışlıklarımızdır diyor. Bugün acaba doğal güzellik mi yoksa estetik de yaptırılabilir mi? Bunu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Büşra Hanım, teşekkür ediyorum. Doğal güzellik mi yoksa estetik şart mı?
Şart.
Neden şart sizce?
Neden şart? Çünkü e, estetik e, şöyle güncelleme gibi bir şey.
Güncelleme.
Yani kendinizi sürekli en iyi versiyonunuzu oluşturmaya başlıyorsunuz. Yani ben yirmi sekiz otuz yaşında yirmi gibi görünebilirim. Yani e, bir sektöre girdiğimde, bir yere gittiğimde e, kendimi eksik hissetmem. Ama eğer estetiksiz olduğum zaman ya bunu her yerde bakışlardan, e, insanların suratlarından çok iyi anlayabilirim.
Şu an kaç yaşındasınız?
yirmi sekiz yaşındayım.
Kaç yaşında görünmek istemiştiniz? Estetik yaptırdınız mı?
Tabii yaptırdım. Yani dudaklarım, çene hattım, elmacık kemiğim, e, mezorabiyellerim, bu taraf böyle.
Jawline.
Maseter, evet. Yani hemen hemen hepsini yaptırdım. Gayet de çok memnunum. Yani ben doğallıktan yana değilim açıkçası. Yani doğallığın e, sürekli savunulmasından yana da değilim.
Peki
Çünkü belirli bir yerden sonra kimse ben doğalım, işte doğal olmak istiyorum diyenlerin bir sene, iki sene sonra estetik yaptırdığını görüyorum. Bu şaşmadı. Yüzdelere de bakarsak.
bu kadar eminsiniz.
Şaşmadı kesinlikle.
Peki şimdi bitti mi bu estetikler mesela Büşra Hanım, yoksa daha yaptırmak istedikleriniz var mı?
Ya daha devam edecek çünkü neden mesela yani neler yaptırmayı düşünüyorum.
Neler yaptırmayı düşünüyorsunuz?
Ee, belimi biraz daha incelttirmeyi düşünüyorum. İnce normalde. Biraz daha incelttirmeyi düşünüyorum. Onun dışında belki dudaklarımı tekrar yaptırabilirim.
Dudaklarınızı tekrar... Siz böyle yanıma alabilir miyim?
Tabii.
Dudaklarınızı tekrar yaptırmayı mı düşünüyorsunuz?
Evet.
<laughs> Gel böyle bir.
Daha şu an e, bana az görünüyor.
Az mı görünüyor?
Evet.
Ama ben şimdi böyle yakından da bakıyorum. Az mı sizce, yeterli mi?
Bunun daha iki C C'si var diye düşünüyorum.
Daha iki cc.
iki C C. Şu anda totalde on bir, e, geçen hafta yaptırdığımda on iki C C oldu.
Aman Allah'ım. Peki böyle rahat mısınız Büşra?
Evet. Yani rahatım. Şöyle, e, güzellik benim aynada gördüğüm şey. Benim mutlu olduğum şey. Ben aynaya baktığımda benim diyorum. Yani mutluyum. Evet bu diyorum. Dışarıya gittiğim zaman, bir yere oturduğum zaman yani bütün dikkatleri, bütün ilgiyi üstüme çekiyorum. Bu da benim hoşuma gidiyor.
Bak şimdi burada eğri konu, e, ne nasıl nasıl oturuyorduk, nasıl konuşuyorduk?
Eğri oturup doğru konuşalım.
Eğri oturalım, doğru konuşalım. Şimdi siz o dikkatleri üstünüze çekiyorsunuz ama herkes dudaklarınıza bakıyor sanki. Öyle mi?
Yani evet, dudaklarıma bakan var ama ben çok memnunum.
Yani dudaklarınıza bakılsın istiyor musunuz?
Yani evet istiyorum. Yani hoşuma gidiyor, yüzümde güzel durduğunu hissediyorum ki güzel de duruyor. Aynaya baktığım zaman da hoşuma gidiyor. Çene hattım olsun, elmacık kemiklerim olsun. Aşırı iyi duruyor.
Bu estetik alışkanlık yaratıyor mu acaba?
Kesinlikle.
Öyle mi? Ha? Bağımlılık yaratıyor mu? Ne oldu? Bir, dur beyefendiler de el kaldırınca hemen verelim. Hah.
Ben de yaptırdım da. Ee, vallahi
Ben de yaptırdım dedi de yıllar önce ben yaptırdıydım.
evet aynen Zahide Hanım'ın programında yaptırmıştık.
Bütün yüzüne hem de Sakine Hanım'ın.
Ee,
Dur bir dakika, ne yaptırdıydık sana onu bir söyle bana.
yüz yaptırdım komple.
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 Bir ara tabiri caizse uzaylı gibi dolaşıyordu Sakine abla.
Bir de çene altım çoktu. Çene altımı aldırmıştım ama şu çok memnun.
Gıdığı mı aldırdı?
Zaten buradan istemiştim.
Heh.
Göz kapaklarımı kaldırdılar. Altını, dudak biraz e, şey kaldırıldı ama yani e, şöyle vallahi ben beş sene yemeğin tadını bilemedim.
Aa,
Yemek, yemin ediyorum beş sene yemek tadını bilemedim. Nasıl anlıyorlar anlamıyorum ama bana bir daha deseler ki yaptırır mısın? Asla yaptırmam. Yemeğin lezzeti neydi? Hiç yediğim yemeği hiç bilmiyordum ben.
o kadar mı?
O kadar. Yani anlamıyorsun gerçekten bak anlamıyorsun.
Çok özür diliyorum.
Çok özür dilerim akıntı oluyordu onu bile anlamıyorsunuz. Yani burnunuz akıyor ya onu bile anlamıyorsunuz.
Bu ne kadar sürdü böyle? Ama siz o zaman çok hevesliydiniz.
Hissetmiyorsunuz.
Yaptır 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 böyle.
Yok ben yaptırmak istemem bir daha tövbe tövbe.
O kadar.
Ama şey yani göbek e, yağını aldırdım.
Aa, o da diyor.
<laughs> Onu gerdirmek isterim.
<laughs>
Ha, gerdirmek istersiniz.
Yani çok sarkıntı oldu. Şöyle pandemi girdi. Ondan sonra onu ben kendim yaptırmıştım. Pandemi girince olmadı. Ama gerçekten göbek yaptır.
Ha, bir kere yaptırdınız, beğenmediniz, şimdi bir daha.
Hayır, e, yağı alırken ya, yaştan dolayı gerdirme ya, gerdirme yapmadılar. Sonra dediler onu da yapalım yaşımdan dolayı. E, yaşım da yetmiş üç yani.
Siz yetmiş üç yaşında mısınız?
yetmiş üç yaşındayım.
Maşallah, enerjisi elli üç yani. Maşallah.
Vallahi yani yet-
Peki beyefendiye verelim. Hı.
Şimdi hanımefendi dedi ki ben bir topluma girdiğim zaman e, kendimde bir e, gurur veya bir dikkati çekilmek istediğini hissediyorum. Ama biz erkekler bu dudak yapılmasını hoş görmüyoruz ya. Vallahi yani.
Öyle mi acaba?
Neden?
Neden? Peki verelim. Beyefendiye verelim arkada. Mikrofon nerede? Siz, siz de alın mikrofonu. Ha.
Y- Yani şöyle, ben aslında e, estetik yapılmasına a- arkadaşlarım gibi karşı değilim.
Buyurun.
E, bende de var.
Sizde var mı? Ne var?
<chuckles> E,
Hmm.
Ne var sizde?
yani birkaç işlem var işte.
Ne o birkaç işlem mesela?
Dudak var mesela bende de.
Görünüyor.
Eee, burnum eee, bir işlem gördü. Çok hafif elmacık kemiklerimde bir şey var. Çok hafif de çenemde var ama hani ben estetiğin daha çok doğallığı aşırı bozmaması taraftarıyım.
Çok da güzel duruyor.
Eee hanımefendi gibi ben de eee, daha belki küçük yaşlarımda başladım ilk.
Kaç yaşında başladınız?
yirmi iki yaşımda ilk botoksumu yaptırmıştım mesela.
yirmi iki. yirmi ikide botoksa ihtiyaç var mı ya?
Ya şöyle, e, yüz kaslarımı çok kullanıyordum. O yüzden hafif e, tedbir amaçlı, özellikle de kaz ayaklarımı önlemek için yaptırmıştım.
Daha yirmi ikide nasıl kaz ayağı olur? Ne bileyim. Bak ben de yaptırıyorum ama senede bir kere ve böyle damla damla aman diyorum sakın bir şey belli olur, mimiğim kaybolur, ödüm patlıyor. Peki
Ben isterim kaybolsun.
şu anda var mı? Yok.
Ya ben şundan yana değilim.
Hı.
Çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
E, şimdi diyor ki doğallık, e, estetiğin doğallığı bozmasından yana değilim. Zaten estetiğin olayı doğallığı bozmak.
Hmm.
Yani yani doğallığı bozma.
Bozulmadan olabiliyor. Bir dakika. Bir hanımefendiye de verelim. Bu arada bu ceketle tabii anlamıyorum. Senin belin incecik duruyor Büşra. Bir çıkartır mısınız ceketinizi? Çıkart lütfen. Böylece daha iyi.
Çıkartayım mı?
Çıkart çıkart.
Tamam.
Böylece hani bayağı beli incecik bu kızın, değil mi? Hiçbir gerek yok yani. Dur bakayım. Şöyle bir döner misiniz?
Şöyle döneyim.
Kaç kilosunuz? Ay inceciksin zaten annem sen. Hani daha buraya ne yapılacak? Bak gerçi böyle diyorum da kaburgasını aldıranları ben konuk etmiştim daha önce.
Yani biraz daha bel oyuntusunu hoşuma gidiyor, seviyorum.
Ha şu şöyle şu şekil olsun diye mi?
Bingo.
Peki buyurun. Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Ee, Ceylan ben. Ee, şöyle söyleyebilirim. Ee, estetik yaptırmak eğer sağlık açısından e, gerekliyse mesela burun estetiği olabilir. E, nefes almaz, almada zorlanıyor insanlar. E, ama herkesin aynı tip olması, sürekli estetik yaptırması, abartması ve bunu sağlık açısından eğer zor durumlara getiriyorsa o insanlar hemen e, bence ölümcül olarak vefat edebiliyor. Çok aşırı yapanlar.
Allah korusun.
Ben öyle düşünüyorum.
Peki o aynı tip dediğiniz nasıl bir tip yani? Bana gösterebilir misiniz?
Ya hepsi mesela e, böyle Kedi gibi oluyor hepsi böyle.
Nasıl duruyor?
Yüzleri e, yani bana göre kedi gibi geliyor. Yüz.
Dudakları nasıl oluyor?
Dudakları da böyle çok e, şişme oluyor. Benim çok hoşuma gitmiyor. Bence bir insan kendini aynada gördüğü zaman, kendine baktığı zaman doğal güzellik kaybolmamalı. Her zaman da onu herkes de beğenir bence.
Evli misiniz? <laughs> Siz evli misiniz?
E, şu an bekarım.
Şu an bekarım. Ne kadar önce, bir, bir süre önce evli miydiniz?
E, ben çok güzel olduğum için, doğal olduğum için çok kıskan, kıskanılıyor, kıskanıyorlar.
Vah!
Hiç sanmıyorum ama.
Kıskananlar çatır çatır çatlasın o zaman diye.
Yani estetik yaptırmadığım halde insanlar beni e, çok kıskanıyor. Her yerde çok dikkat çekiyorum bu yüzden. Estetiksiz olmama rağmen diye düşünüyorum.
Ne o? Bence güzel kadın yani. O siz hemen.
Teşekkür ederim. Çok güzelsiniz.
Yani güzel kadın. Bir de neşeli cilveli bir kadın yani.
E, evet, çok e, enerjik olduğum için de çok beğeniliyorum. İlla estetikle dikkat çekmeye gerek olduğunu görmüyorum.
İşte tam da bugün bunu konuşuyoruz.
E,
Peki şimdi bir kişiye aşık oldunuz. Dedi ki e, Ceylancığım yani çok hoş bir kadınsın ama acaba işte ne bileyim ne bu burnunu işte ağzını yüzünü bir şey bir şeyler yaptırsan dese ne dersiniz ona?
e, ben e, bence hayır.
Seviyorsunuz da adamı.
E, niye diye sorarsanız beni beğenen böyle beğensin. İlla ben onun için kendimi değiştirmeme gerek yok bence.
<laughs> Peki, peki. Bak <laughs> o da adamı değiştirir diyor. Buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba Zahide Hanım.
Merhabalar.
Ben on gün önce e, burnumda ben vardı. Yani görüntü olarak da şeydi ama ben bugüne kadar aldırmadım. Bir de alnımda vardı. Onları aldırdım on gün önce. Fakat ben şunu şey yapmak istiyorum. Estetiğe karşıyım fakat benim şimdi göz kapaklarım ameliyat olması lazım. Göz doktoru da dedi, plastik cerrahi de dedi. Yani randevu alamadığım için yani onu bilmiyorum. Yani gör şey olarak evet çok evet çok düşük.
Aslında onu devlet bile yaptı. Bir çıkartır mısınız şöyle? Ha, şu şuradaki şeyden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Göz kapağından.
Şu anda ben gözlüksüz hiç göremiyorum yani.
Ben sizi görüyorum ama.
Ve ağırlık yapıyor yani.
Ama artık belli bir yaştan sonra hepimizin başına gelecek yani bu göz kapakları gözü kapatıyor. O bir ihtiyaç ama.
Yani müm- mümkünse sizin yaptırmanızı istiyorum. Çünkü randevu alamıyorum.
Ben size alırım randevuyu, merak etme. Hallederiz, tamam.
İnşallah.
Aslında o artık basit bir operasyon bile sayılmaya başladı.
Evet.
Bizim babaannemiz yaptıracaktı ve o yaptırdı. Çok da memnun kaldı. Çünkü gözleri açılıyor insanın.
Evet.
Gerçekten o başka bir şey. Peki buyurun, buyurun.
Sağ ol.
Merhaba. Bu arada siz orada kal. Gelin yanıma. İrem siz de gelin yanıma. Hah. İrem kaç kilosun annem sen?
elli.
elli kilo Allah'ım. İrem siz ne diyorsunuz bu güzellik konusunda, estetik konusunda?
Ben yapay olan her şeye karşıyım açıkçası. E, çünkü doğal olmak, özgüven bence kesinlikle doğallıktan gelen bir şey. Yani
Hiç tutmayın kendinizi. Alkışlamak istiyorsanız alkışlayın. Katılmıyorsanız konuşun. Bu sizin programınız.
Hanımefendi güncellemekten bahsetti. Kendinin en iyi versiyonunu. Bunu ruhunuzu iyileştirerek de yapabilirsiniz. Yani sadece dış görünüşünüzü değiştirdiğinizde en iyi versiyonunuza ulaşmış olmuyorsunuz.
Sıra bende mi?
Tabii ki. Cevap verebilirsiniz.
Şimdi ben buradaki insanların bakışlarını o kadar net görüyorum ki ve o kadar bir hasetlik var ki öyle böyle değil.
Sizi kıskandılar mı yani?
Hanımefendi bir saniye, çok özür diliyorum. Diyor ki ben bir ortama girdiğimde, bir saniye ama ben konuşuyorum. Ben bir ortama, sizi sükunetle dinledim. Cevap bile vermedim değil mi? Şimdi ben bir ortama girdiğimde dedi, doğallığımla dedi, kendimi gösterdiğimi düşünüyorum dedi.
Ceylan Hanım söyledi, evet.
Peki hanımefendiye sorar mısınız neden makyaj yapıyorsunuz?
Çünkü e, bakım, şöyle söyleyebilirim.
Çünkü
İlla estetik gerektirmiyor. Bir insan bakımlı olmalı, kendine saygı göstermeli.
hı,
Bir toplum içine girdiği zaman e, yüzüyle, gözüyle bakımlı olması gerekiyor. İlla estetik yaptırmam gerekmiyor. Ben kendimi böyle beğeniyorum. Es, e, ve şöyle söyleyebilirim.
bu da bir estetiktir aslında.
Makyaj da estetik sayılır mı?
Hayır.
Hayır.
Mak yani yüzümüzü yıkadığımızda yüzümüzdeki makyaj gitmiyor mu?
Yani bu benim, herkes yapıyor zaten bak.
Nasıl estetik olabilir ki?
Ee, çok özür diliyorum. Şimdi siz diyorsunuz ki işte e, bakımlı görünmek, makyaj yapmak, bunların hiçbiri estetik değil değil mi?
Değil.
Yaptığınız makyaj sizi değiştiriyor ama. Hani yüzünüzü yıkasanız ifadeniz aynı mı hanımefendi? O zaman buraya makyajsız gelseydiniz.
Evet, aynı.
Neden gelmediniz hanımefendi?
Şöyle söyleyebilirim.
Sizi burada makyajsız görseydik biz de aynı, keşke sizi gördüğümüz tepkilerin aynısını her ortama girdiğinizde.
Ama ben bir yerlerimi şişirmemişim ki. Sadece birazcık boya sürmüş.
Efendim?
Ama bir yerlerimi şişirseydim ben böyle balon gibi olurdum değil mi? Ama şu an hiçbir yerimi şişirmedim.
Hanımefendi keşke şişirseydiniz.
Ben öyle düşünüyorum.
Hani keşke şişirseydiniz de sizi öyle görseydik.
Herkesin fikrine de saygım var ama balon gibi şişmedim en azından veya hani o yüzden ben öyle düşünüyorum.
İşte keşke sizi şişirmiş görseydik.
Ve de her şeyin abartısı fazla bence. Yüz kere yapmaya gerek yok estetiği de.
Ama şimdi hanımefendi bunu söylerken biraz böyle
Ben öyle düşünüyorum.
Şöyle yapalım ama yine saygımızı koruyalım lütfen.
e,
Herkesin kendi kararı, kendi bedeni neticede. Bakalım o böyle bir şey istemiş, yaptırmış. Bu arada Esen abla ne söyleyeceksiniz?
Peki hanımefendi, estetik yaptırdınız. Madem estetikten niye çıkmadınız da size makyaj yaptınız? Bir de öyle bir şey ki, bir de bir şey daha söyleyeceğim.
sorduğunuz soru çok tezat. Sorduğunuz soru çok tezat.
Dudağımı bir dakika.
Çok özür diliyorum. Siz dediniz ki makyajdan niye? Zaten ben estetiği savunuyorum hanımefendi. Doğal olan, şimdi şöyle bir şey var.
Tamam da doğal, mak- madem size estetik güzel gösteriyor, makyaj yapmayın o zaman.
Ben doğallığımı, bakın ben yirmi yaşındaki halimi sürdürmeye devam ediyorum. Sorduğunuz soru çok tezat.
Zaten ben estetiği savunuyorum.
Bir de diyorsunuz ki üst dudağımı daha doldurtacağım.
Evet.
Burnunuza neredeyse deliklerine yakın olmuş. Daha nereye dolacak o? Mesela bazılarını görüyorum.
Ben istediğim yere kadar.
Zahide Hanım, şu kısmı geniş olanlara e, du- dudak silikonu gidiyor. Ama burası kısa olanların burnuna kadar değiyor dudak. Böyle de o kadar. Yani biz sizlere bakıyoruz bakın. E, bir yere girdiğimiz zaman sizlere bakıyoruz ama yok ama da estetik yaptırmış diyoruz yani.
Evet. Hah.
Çok çirkin duruyor diyoruz.
Peki çok özür diliyorum.
Buyurun.
Bir de unutmadan şu hanımefendinin cevabını da vermek istiyorum. Hanımefendi dedi ki yemek yerken tat alamıyorum. Ablacığım, dudakla yemeğin tadını nasıl algılıyorsun? Onu da e, çözmüş değilim ama mantıksız.
Mikrofonu al. Mikrofonu alın.
Kesinlikle ben bak ben kendim yaptırdığım için yani kaldırıp yemin ediyorum alamadım.
Ama mantıksız. Ama çok mantıksız.
Dört sene alamadım.
Ben alıyorum.
Daha yeni yeni yemeğin tadını. Siz demek ki farklı bir yemek yiyorsunuz, onu bilemedim yani.
Şimdi dilin... Ama dille alırsın o tadı. Yediğin yemeğin tadını dille alırsın.
Ya dişli bir kere bakın estetik yaptımsa ağzınızı kapatamıyorsunuz, dişleriniz hep dışarıda kalıyor.
Dudakla değil. Kapatıyorum. Nasıl kapatmıyorum?
Yemin ediyorum.
Ama yemin ediyorsunuz. Nasıl kapatmıyorum?
Kapatıyor canım ağzını da bir, be- beyleri de merak ediyorum.
Ama sorduğunuz ve söylediğiniz cümlelerin arkası olsun lütfen.
Çok ay yok.
Hah, buyurun.
Ben kendim yaptırdığım için biliyorum.
Dur dur hanımlar dur. Siz de mi? Peki. Buyurun buyurun dur. Ha, tam Ceylan Hanım'ın yanındayken. Hah.
Sizce e, erkekler de estetik yaptırmalı mı?
Efendim?
Sizce erkekler de estetik yaptırmalı mı hanımlar gibi?
Kesinlikle gerekliyse yaptırmalı.
Vallahi açıkçası şunu söyleyeyim ben, e, biz nasıl doğal şekilde yakışıklıysak, kadınların da e, botoks yaptırmadan doğal güzelliği olduğu zaman biz aç, yak- e, insanlar, erkekler olarak daha çok beğeniyoruz.
Hı? Kime göre, neye göre? Ama siz öyle diyorsunuz.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok pardon. Siz öyle diyorsunuz. Diyorsunuz ki biz doğal kadınlardan hoşlanıyoruz.
Vallahi ben şahsen öyleyim.
Doğal seviyoruz. Öyle değil ama. Üç sene sonra açıyorsunuz. Baktığınız bütün profiller, estetik yaptırılmış profiller, makyaj profilleri hepsi.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, şimdi bütün hanımlar e, hani estetik yaptırıyor ya, hepsi birbirine benziyor Zahide Hanım, değil mi? Hani günü görüyoruz hepimiz çok
Kim diyor?
Bazıları diyelim.
dışarıda. E, bazılar evet.
Bazıları herkesine benzemiyor ama.
Hani bence yaptırmamalar, doğal güzelliği daha iyi.
Hah.
Şahsen bir e, erkek olarak şunu söylemek istiyorum. Doğal güzelliğiyle daha çok beğenirim karşımdaki.
Hiç hanım arkadaşlarınızdan estetik yaptıran olmadı mı?
Yok, hiç olmadı.
Hiç olmadı. Peki arkada köşedeki beyefendi bak böyle düşünüyor şimdi.
Hiç olmadı.
Bir ona verir misiniz?
Vereyim.
Bak en köşede. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi çok şükür.
Siz böyle estetikli hanımlar gördüğünüzü anlıyor musunuz mesela? Bu hanımda estetik vardır, bunda yoktur diye.
Tabii ki de anlıyorum.
Anlıyor musunuz?
Tabii ki.
Mesela hanımefendi estetik var mı?
Şuralarında var biraz.
Nerelerinde var? İrem Hanım'ın şuralarında estetik mi var?
Var bence.
Başka?
Valla bir de şurada gerdirme var anında.
Şuralarda.
Aynen. Var. Hı.
Doğal duruyor. Peki siz evli misiniz bu arada?
Yok değilim.
Değilsiniz. Peki bir kızı sevdiniz, hoşlandınız ama estetik yaptırmak istiyor. Sizden de para istedi. Verir misiniz?
Vermem.
Peki kendi parası var istemiyor. Yaptır der misiniz?
Ya ben e, normalde evli olsam bile ben e, nasıl söyleyeyim? Hani kendi kokusunu bana e, yani şöyle söyleyeyim. Ke, e, parfümdü bilmem neydi. Öyle şeyler kesinlikle yasaklarım ben öyle bir şey olmuş olsa.
Parfümü de mi yasaklarsınız?
Yok.
Parfüm de mi estetik gibi bir şey size göre?
Valla kendi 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 kokusu kendi kokusuyla gelmesi daha uygun benim için yani.
Yani gözü kaşı dudağı her şeyi orijinal kalacak.
Her şey orijinal kalacak.
Siz anlıyorsunuz ama estetikten. De ama soralım bakalım gerçekten öyle mi? Var mı estetiğiniz?
Hayır, yani ben size hepinize aynı anda cevap vereyim. Ben yirmi altı yaşındayım. Daha önce hiç kaşlarımı aldırmadım. Bırakın estetik yaptırmayı. Saçlarım da orijinal rengi.
Var ya buralarında var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu arada Büşra Hanım, e, size şunu söylemek isterim. Yaptırdığınız estetik e, görünümünüze saygı duyuyorum. Ama şöyle, e, tabii ki de e, benim bakış açımda doğallıktan yanayım.
Teşekkür ederim.
Tabii e, elbette insan güzel görünmek için e, estetik yapacaktır. Kendi güzelliğine önem vermek için yapacaktır. Ama e, tabii ki de e, bir şeyleri abartmadan, hani fazlası her şeyin olduğu gibi zarar olduğu gibi hani estetiğin de zararları da vardır elbet.
Sizce bir fazlalık var mı hanımefendide?
Hani öyle düşünüyorum. Yani. <laughs>
Peki buyurun.
Merhabalar ilk önce. Ee, Büşra Hanım'a e, söyleyeceğim. Aslında insanlar dış çevreden psikoloji söylemleri ilgilenerek ve e, kendisi bir operasyon yaptırmak istiyor. Büşra Hanım da arkadaşları tarafından e, bazen kendisi düşünüyor ve arkadaşları söylediği için veyahut da dış çevresi söylediği için e, psikoloji olarak e, yani operasyon, operasyon yaptırmak istiyor bu konuda. Ee, doğal güzellik çok güzeldir ama estetik yaptırmak da güzeldir. Neden güzeldir? Çünkü insanlar kendisini sevse e, çok güzel olur. İnsanlar sevdiği zaman, aynada baktığı zaman kendisini sevmeli. Ve Büşra Hanım da kendisine bakıp kendisini seviyor. Ee, aynen de İpek Hanım da öyle. Ee, sizi tebrik ediyorum ikiniz de. İkiniz de farklı farklı bir görüşte insanlar.
Çok ortadan ortadan konuşup ama güzel oldu. Peki sizi yerlerinize alalım böyle. Teşekkür ediyorum. Şimdi hanımlar isterseniz beyler desem ki... E,